Be. Yürü lan kızım benim be. Dayan lan kızım benim be. 7/24 atımda ben birlikteyim. Onun adım atışından ne yapmak istediğini ben anlarım. Aile hayatım çocuklarımdan çok atlar. Bunlara ilgi alakayı gösterdiğin zaman atlara, atlar da sana karşılığını verirler. Oturduğum yer, balkonuma çıktığım zaman hipodromu görüyordum, idmanı seyrediyordum, atları seviyordum. Öyle başladı. Kendi atımı aldım ilk önce. Dükkanımı pandemiye kadar devam ediyordu. Ondan sonra tamamen kendimi buraya yönlendirdim. Ben sevinçliyim, mutluyum, huzurluyum yani burada olmakta. Sosyal faaliyetim tamamen burası. Vallahi aile hayatım çocuklarımdan çok atlar. Şu anda İzmir'de bakın kendi köpeğim var. Ondan sonra 2 tane kedim var. İzmir'den Antalya yaptım, Antalya'dan Ankara yaptım. Yavruluğundan beri bende bu kediler. Bazen kendi kızım da söylüyor. Bizden fazla diyor, atlarını diyor seviyorsun diyor. <laughs> Diyorum öyle değil yani. Onlar da benim çocuklarım, siz de benim çocuklarımsınız. Ben onlarla ilgilenmesem kim yemini suyunu verecek? Yani yanlarına girdiğim zaman bu kısram yabancı biri girmiş olsa yanına katiyen yanına sokmaz. Color of Light diye bir İngiliz atımız var. Onunla ilk birinciliğimi yaşadığımda acayip derecede beni mutlu etmişti. Dünyalar bir yana, Color of Light bir yana yani.
Shadows move around, they don't.
Sabahları bu atlar idmana gider. Yani her atın saati vardır. İdman jokeylerine biz sahada teslim ederiz. O alır, idmanını yapar. Ondan sonra ahırda biz zaten gerekli şeylerini yapıyoruz yani. Bunlar çiftlikte annesinden ayrıldıktan sonra bunlar ne eğri bilirler, ne kantarmayı bilirler. Yani çiftlik hayatında koskoca bir alanda habire koşturuyorlar sağa sola. Ama böyle bir atmosfere geldiği zaman at diyor hani ben nereye geldim? Biz buna eğer vurmayı öğretiyoruz, kantarmayı öğretiyoruz, ayak vermeyi öğretiyoruz, ayak yıkamasını öğretiyoruz. Çünkü ayaklarını yıkarken o çeşmenin orada durması lazım. Bazı at vardır 4 yaşında, 5 yaşındadır hala ayak vermiyor. Çünkü bunlar daha bebekler. Bunlar bir şey bilmiyorlar çiftlikten geldiklerinde. Ne oluyor? Biz bunları eğitiyoruz. Yürü lan kızım benim be! Dayan lan kızım benim be!